Askeri nakliye uçağı engelleme tehdidine rağmen acil kalkış için hazırlanır. Deli pilot tereddüt etmeden uçağın burnunu kaldırır ve araçların üzerinden süzülerek havalanır. Kısa süre sonra bir drone sıcak takibe başlar. Arkadan gelen füzeyle karşı karşıya kalan pilot saldırıdan kaçınmak için ısı tuzaklarını serbest bırakır. Kaçış manevralarına rağmen nakliye uçağı sert bir şekilde savrulur ancak yine de bir füze tarafından vurulur. Enkazdan bir tank düşer ve üç paraşütle donatılmıştır. Ne yazık ki paraşütler hızla yok edilir. O anda bir adam ortaya çıkar, tankın üzerindeki makineli tüfeği kapar ve on bin fit yükseklikten uçağa ateş etmeye başlar. Drone'u düşürmeyi başarır ancak sadece bir paraşüt sağlam kalır. Tank hızla düşerken kaptan hemen bir plan yapar. Aşağıda küçük bir göl olduğunu fark eden ekip topu ayarlayarak geri tepme gücünü kullanır. Topun ateşleme gücüyle tankı gölün üzerine yönlendirirler. Daha sonra topu aşağıya doğru tam güçle ateşleyerek düşüşlerini yavaşlatmayı başarırlar. Büyük bir su sıçramasıyla göle çakılırlar. Birkaç saniye sonra tank gölden çıkar ve adam bağırır. Affedersiniz, Mars'a hangi yönden gidiliyor?